Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma ilk kez rastlayanlar abone olmayı, beğeni ve like atmayı ihmal etmezse harika olur. Neyse haliniz o çıksın bu haftanın falında diyelim. Evet koçlar, karışık duygular içerisinde gördüm sizleri. Bir yorgunluk var üzerinizde. Hayat beni çok fazla yordu diyor gibisiniz. Birileriyle bir birleşmeniz olacak. Ateşkes anlaşması imzalıyor gibi bazılarınız. Anlamsız bir takım konulardan uzak duracak gibi gördüm sizleri. Böyle bir savaş halinde olduğunuz kişilerle bir anlaşma, bir ittifak görünüyor. Böyle etrafınızdan, yakınlarınızdan birinin ciddi anlamda güzelliklere, başarılara mazhar olduğuna dair böyle bir şahit mi olacaksınız, duyum mu alacaksınız? Bayağı bir mutlu edecek sizi bu durum. Sevineceksiniz diyebilirim. Kıskançlık enerjisinde olan birisi var burada. Sarışın bir kişi görünüyor. Renkli gözlü sarışın. Yani iş, kariyer, yakın, artık ne ise size karşı bir kıskançlığı var. Böyle isminde S olan, O harfi olan bir kişiyle aranızda bir muhalefet mi oldu? Geçmiş bir dönemde. Sanki yeni yeni bir acısı çıkıyor gibi. Bilerek ya da bilmeyerek bu kişiye bir sıkıntı mı verdiniz? Bir ah mı etti, ne yaptı? Sanki böyle haklı olduğu bir konu var karşı tarafın. Bayana bayansınız ama. Çok hırslanmışsınız koçlar kariyer anlamında. O kadar hırslanmışsınız ki. Yükseklere çıkışınız olacak ama. Hırs yaptığınız konuyla alakalı o kadar yükseklere çıkıyorsunuz ki. Sanki daha önce başarısız olduğunuz bir durum olmuş gibi görünüyor. Bununla alakalı böyle bir başarı elde ediyorsunuz.
Ya böyle iş mi desem, aşk mı desem bilemedim ama büyük ihtimal aşk ile alakalı olabilir. Böyle bir durum, bir olay gözünüzü korkutuyor gibi. Ne kadar çok hoşlansanız da hani onun da sizden hoşlandığını bilseniz de sizi geri geri çeken bir konu var, bir durum var. Bir imkansızlık olabilir mi acaba? Yani bir taraftan bir tarafın, yani hayatında biri mi var? Ya artık evli mi, nişanlı mı? Bilemedim. <clears throat> Aileler de istemiyor olabilir ama. Yani bir karamsarlığınız var. Yeni bir ilişkiyle alakalı bir durum ama bu. Yani gözünüze kestirdiğiniz biri var ama açılıp açılmama konusunda bir kararsızlığınız var. Diyorum ya, artık o kişinin hayatında biri mi var ya da bilmiyorum. Evli olup olmadığını mı bilmiyorsunuz? Böyle endişe, kaygı duyduğunuz konular var. Bu yüzden adım atmıyor gibisiniz. Tam anlamıyla tanımadan etmeden. Böyle bir engellemeler olmuş sanki. Bunlar yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Kazançlarınızda evet artış olacak ama bu sizi tatmin etmeyecek gibi. Kazançlarla beraber giderler de artıyor koçlar. Hakikaten o şekilde ama kazançlarla birlikte gider. Maalesef ki almış başını gidiyor. Tutumlu olması için biriyle habire bir konuşma yapıyorsunuz. Yakınınızda, hanenizden biri de olabilir. Böyle kendinizi ifade edemediğiniz bir durum ile alakalı tekrardan biriyle bir konuşma mı yapmayı planlıyorsunuz? Karşılıklı konuşmalarınız olacak sanki. İçinizden geçenleri söyleyemediğiniz böyle bir kişi görünüyor. Bu kişiyle bir karşılaşma fırsatınız olabilir. Yüreğinizden geçenleri bir paylaşacaksınız. Böyle bir yağlı kapı bulacak. Böyle bir kişi görünüyor. Size de yardım edecek ama. Uzun süredir boşta kalan, işsiz olan bir kişinin kısmeti açılacak. 4 gün, 4 hafta, dörtlü bir vadede. Sizi de nasiplendirecek diyebilirim. Bakalım şöyle bir tıklayayım. Tabağınızda neler var? <clears throat> İki kız, bir tane erkek çocuğu olan birisi ile alakalı kafanızın içerisindeki soru işaretleri kalkacak. Bir barış ilan edeceksiniz. İsminde Trabzon'un T'si olan baş harfi ama. Böyle bir misafiriniz gelecek. Sıkıntılarıyla beraber gelecek. Beraber bir çözüm arayışına girecek gibisiniz. Habire sizden akıl fikir alan, daha sonra uygulamayan biri görünüyor. Bu sefer bu kişiye naş naş diyeceksiniz. Hem sözümü dinlemiyorsun hem de benden akıl fikir istiyorsun dediğinizi duyar gibiyim. İki yerden bir destek beklemişsiniz ama bu beklediğiniz destekler gelmemiş gibi. Paranız yok değil, var ama hani onun da yeri var. Kötü güne saklıyor da olabilirsiniz. Yok gibi görüyorsunuz çünkü. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. <clears throat> Koçlar. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizlerle alakalı. <clears throat> Evet. <clears throat> Bakın. Parasal anlamda şimdi <clears throat> bunları cinsel içerikli algılayabiliyor. Videolar düşüyor. Ondan sonra şöyle saklayayım. Büyük bir fırsatı avucunuzda bilin diyor kartlarımız. Koç, aslan veyahut da yay burcundan size bir destek gelecek. Maddi manevi size bir kapı aralayacak gibi görünmekte. Böyle güzel bir kapınız aralanıyor. Evet, oradan geçtikten sonra büyük başarılara mazhar olacaksınız ama sizi maddi ve manevi yoksun bırakan kişileri de unutmuyor gibisiniz. Yeni yeni hayatınızda toparlanmalar olacak mı? Olacak.
Ailenizde yer, yurt ve miraslı konular ile alakalı durumlar yüzünden ufak tefek tartışmalar çıkabilir. Yani birazcık sakinliğinizi korumak zorunda kalabilirsiniz. O da hani huzursuzluk çıkmasını istemediğiniz için hanım ya da beysiniz, kolektif bir açılımdır. Evlilik hayatınız ile alakalı sorunlar ortadan kalkacak. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açan bir şeytan görünüyor. Rabbim nasıl biliyorsa öyle yapsın diyelim. Evet, bir takım enerji düşüklüğü olabilir. Bunlar ile alakalı enerji çalışmaları yapacak gibisiniz. Alınması gereken dersler, fevri davrandığınız konular olabilir. Bunlar ile alakalı ben zaten almam gereken, çıkarmam gereken dersi aldım diyorsunuz. Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle zaman geçirme diyor. Onlara vakit ayıracaksınız. Evet sevgili koçlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.